Çocuğum, beş tane oğlum var, tek bir kızım var. Beni mahvetti. Eğer bu kimse biliyor, ben o kıza o kadar düşkünüm. Ailem ona düşkün bana yaptılar. Yalvarıyorum, bizi kızımı bırak. Narinsiz bırakma. Okul az kaldı abi. Bütün çocuklar kapımın önüne gidiyor. Okul karşımda, Narin olmasa yaşayamıyorum. Gerçekten yaşayamıyorum. <laughs> Bırakın bizi. Siz bizi görmüyorsunuz, biz ne haldayım. Babası dal gibi düşmüş. Abisi askere gidiyor, bize zehir ettiler. Yani gücümüz yok. Böyle biz insan değiliz. Bizi sorun, bizi şey yapın. Biz böyle bir insan değiliz. Biz böyle bir aile değiliz. Bu hale düşmüşüz ha. Bizim zararımız kime var? Bu ayakla, çıplakla camiye gidemiyor. Bana dedi ki anne ben üstüme bir şey giydiriyorum. Çıkmış benim annem konuşmam Narin bu tek olmuş. Da anne ben Narin'i görmüşüm ne Narin beni görmüş.